Merhaba sevgili izleyenler. General Mobile ülkemizde uygun fiyatlı Android telefonlar denildiğinde akla gelen isimlerden bir tanesi. Şirket şimdi de yeni ERA serisiyle boy gösteriyor. Bu seri ERA30 ve ERA 50'den oluşuyor. Bir süre önce ERA30 ile ilgili incelememizi sizlerle paylaşmıştık. Kanalımızdan görebilirsiniz. Şimdi de ERA 50 hakkında konuşmak istiyoruz. Evet, tahmin edebileceğiniz üzere ERA 30'a kıyasla biraz daha gelişmiş bir model bu aslında. Öncelikle tasarımla başlayalım isterseniz. General Mobile ERA 50, ERA 30'a göre biraz daha büyük bir telefon. Ne anlamda büyük? Tabii ki ekran boyutları açısından. Yine de tasarım detayları tarafında radikal farklılıklar barındırdığını söylemek güç. Ürünümüzün arka tarafında hafif çıkıntılı tasarlanan üçlü kamera sistemi dikkat çekiyor. 3.5 mm kulaklık girişinin olması da kablolu kulaklık kullanıcıları için oldukça sevindirici. Zaten kutuda da kablolu kulaklığın da geldiğini söylemeliyim. General Mobile ERA 50 8.35 mm kalınlıkta ve 200 gram ağırlıkta. ERA 30'dan farklı olarak bu ürün için siyah ve beyaz rengin yanında ek olarak yeşil renk seçeneğinin de sunulduğunu görüyoruz. Açıkçası bu renk diğer iki seçeneği kolaylıkla geride bırakabilir. Tabii şunu da söylemeliyim. Kutuda koruyucu şeffaf kılıf da geliyor. Bu kılıfı takarak hem tasarım detaylarından feragat etmemiş hem de daha güvenli kullanım deneyimleri elde etmiş olacaksınız. Sıra geldi ekrana. ERA 50 6.78 inç ve Full HD Plus çözünürlük sunan bir ekranla geliyor. Ek olarak bu ekran 90 Hz tazeleme değeri de sunuyor. Yani görüntüleri daha net ve akıcı detaylarla sunabiliyor diyebiliriz. Evet, video izleme ve oyun oynama tarafında da iddialı. Ekranın dokunuşlara verdiği cevaplar noktasında da ürün beğenimizi kazandığını söylemeliyim. Kısacası ERA 50, ERA 30'a kıyasla daha gelişmiş detaylar sunabilen bir ekrana sahip diyebiliriz. Cihaz üzerinde MediaTek üretimi olan Helio G88 işlemcisi, 256 GB dahili depolama, 6 GB bellek bulunmakta. Tabii ki bu değerleri görünce acaba yeterli olabilir mi diye soranlar olabilir. Bence merak etmeyin çünkü bu cihazda sanal bellek arttırma özelliği de var. Böylece toplam 12 GB'a kadar belleği artırabiliyorsunuz. Bu değerler sadece sosyal medya gezintileri için değil veya mesajlaşma için değil, oyunlar için de yeterli bir çözüm oluşturuyor. Android 14 işletim sistemi ve güncel güvenlik yamasının bulunduğu cihaz kullanımı kolay, sade bir arayüze sahip. ERA 30'da da söylediğimiz gibi bu ürüne de alışmanız sadece birkaç dakika.
Şunu da belirtmemde fayda var. Bu telefonda Call of Duty gibi güçlü bir oyunu düşük grafik ayarlarında akıcı detaylarla oynayabilirsiniz. Yani size güçlü oyunları da oynatabilen bir telefon almış olacaksınız bu telefona eğer alırsanız. Ayrıca bu telefonda da stereo hoparlör sistemi var. Böylece kulaklık takmadan da oyunlardaki heyecan verici işitsel detaylara erişebiliyorsunuz.
Target down. UAV recon ready for deployment. Enemy in sight.
Bazılarınız sorar gibi FM radyo var mı? General Mobile'in geçmiş ürünlerinden hatırlıyoruz. Evet, o da bu cihaz üzerinde bulunuyor. Sıra geldi kameraya. Telefonun arka tarafında 108 megapiksel değerde ana kamera yer alıyor. Bu kamera özellikle gündüz çekimlerinde sabit haldeyken net fotoğraflar elde etmenizi sağlıyor. Hareketli çekimler ve video çekimleri tarafında çok da iddialı olmadığını söyleyebiliriz bu kameranın ama günlük kullanım için oldukça yeterli. Yine de ağır çekim gibi seçenekler de bu kamera özellikleri arasında yer alıyor. Ön taraftaki 32 megapiksel kamerada hem filtreleri hem de bokeh detayıyla iyi ışıklı ortamlarda güzel selfie fotoğraflar çekmenize olanak sunuyor. Cihazın üzerinde 5000 mAh'lik bir pil var ve tek şarj ile bir günü rahatlıkla geride bırakabiliyorsunuz. Sevindirici bir detay ise 33 Watt hızlı şarj desteği sunuluyor olması ve 33 Watt uyumlu adaptör de kutu içerisinde çıkıyor. Bu sayede örneğin yaklaşık 25 dakikada cihazı sıfırdan %50'ye kadar şarj edebiliyorsunuz. Cihaz üzerinde NFC gibi günümüzde çok işe yarayan kablosuz iletişim teknolojisinin de bulunduğunu söylemeliyim.